Verilen çarpım tablosuna göre üçgen, kare, yıldızın toplamı kaçtır? Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu nasıl yaparsınız? Hani altı bakın iki ve üçün çarpımıdır. Mesela on, bakın burada iki var, burada beş var. İkisinin kesiştiği yer bakın on. iki kere beş on. Yani iki tane beş on eder şeklinde ifade ederiz. Yani iki tane beş ne demektir? beş artı beş demektir zaten. beş, on. Bu şekilde ifade edilir. Şimdi o zaman kesişen yerlere göre yapıyormuşuz bu çarpmayı. Hadi yapalım. Bakın iki ve birin kesiştiği yer burasıdır. Bakın iki, bir. Nerede kesişiyorlar? Burada. iki kere bir, iki. O zaman üçgen ikiymiş. Kare hangi iki sayının kesişmesi? Bakın sıfır ile beşin kesişmesi. sıfır ile neyi çarparsanız çarpın sonuç sıfırdır arkadaşlar. sıfır çarpı beş. sıfır tane beş. Hiç beş yok demektir zaten. sıfır tane hiç yok. sıfır hiç yok demektir zaten. Evet. sıfır ile neyi çarparsanız çarpın sonuç sıfırdır. sıfır çarpma işleminde yutan elemandır. Önündeki bütün sayıları yutar. sıfır ile neyi çarpalım mesela? Çok büyük bir sayı doksan dokuzu çarpalım. sıfır ile doksan dokuzu çarparsanız yine sonucumuz sıfır olacaktır. Evet, sıfır çarpmada yutan elemandır. Unutmayın. Evet, şimdi burada dört ve üçün kesişimi yıldız. dört kere üç on iki. Evet, yıldız da on ikiymiş. Bakalım peki dört tane üç gerçekten on iki mi? dört tane üçü yazıyorum bakın. Evet. üç, altı, dokuz, on iki. Gördüğünüz gibi üç tane dört, pardon dört tane üç, on iki. Peki üç tane dört aynı sonuca ulaştırır mı bizi? üç tane dört. Bakalım dört, sekiz, on iki. üç, altı, dokuz, on iki. Gördüğünüz gibi iki sonuçta aynı arkadaşlar. Demek ki üç çarpı dört ile dört çarpı üç aynı şeydir. Evet, yani yıldızımız on ikiymiş. İkisinin toplamını istiyor. Yani bu üçünün toplamı on iki sıfır daha on iki, iki daha on dört. Cevabımız Adana.